Aysun Öz'le Baş Başa'ya hoş geldiniz. Bugün konuğum Burak Deniz. Evet, çok güzel bir film çektiler. Biraz önce konuştuk üstüne uzun uzun. Tek plan, çok yapılmayan bir şey yaptılar ve keyifle izleyeceğinize eminim Disney Plus'ta. Ve şimdi Burak'ın soruları geliyor hızlıca.
Peki.
Son gittiğin konseri hatırlıyor musun?
Buena Vista Social Club Harbiye'de gitmiştim. Son gittiğim konsere.
Hayalini kurduğun konser var mı? Şuna gitsem iyi olur, kaçırmasam dediğin.
Coldplay'in iki turnesini kaçırdım galiba. Bu son turnesini de kaçırdım. Bir onu yakalamak istiyorum. Gitmek istedim.
Evet, hepimizin hayali bir Coldplay bence.
Evet. Tam bir konser grubu değil mi yani?
<laughs> Evet, aynen öyle.
Evet.
Bir de o ışıklar falan inanılmaz bir deneyim.
Aynen öyle, aynen öyle. Bir şey tecrübeye dönüşüyor. O bir hikayeye dönüşüyor. Çok güzel bir anı oluyor gibi hissediyorum.
Ya oradaydım demek için <laughs> çok güzel bir konser bence de.
Bakalım. Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Aynen öyle.
Peki favori ressamın var mıdır? Şu ressamı severim dediğin.
Favori ressamım yok galiba. Yeni yeni başladım böyle tablo satın almaya ve işte yani koleksiyonerlik tabii çok başka büyük bir şey olduğunu düşünüyorum onun.
Koleksiyonerlik başlıyor. Ama küçük küçük başlar zaten.
Ha ha ha. Yani ufak ufak böyle bir çok ilgi alanım değil resim. Yavaş yavaş tanımaya, oradaki ressamları, Türk ressamları yaşayan, yaşamayan ressamları yeni yeni tanımaya başladım. Son gittiğim sergi neredeyse çok oluyor diyebileceğim bir süre geçti üstünden. Ali Elmacı var.
Evet.
Sevdiğim bir arkadaşım da kendisi. Buradan böyle selam da yollamış olayım. Onun Pilevneli'de bir galerisine gitmiştim. En son gittiğim resim sergisi odur yani.
Yakında yeni bir sergisi de açılıyor Ali Elmacı'nın.
Doğrudur.
Ona da gideceğine eminim bu arada.
İnşallah.
Sevdiğin yazarlar, şairler, son okuduğun kitap. Gerçi çok yoğun çalışıyorsun ama.
Evet, zaten tam ona yoğun çalışırken okunacak bir kitap. Statü Endişesi, Alain de Botton'ın kitabı.
Hı hı.
Zaten çok da sevdiğim de bir yazar.
Evet.
Şair olarak da Cemal Süreya.
Aa, evet, Cemal Süreya.
Cemal Süreya'mız.
Evet, gerçekten öyle. Peki son olarak gittiğin antik kent soracağım. Sever misin antik kentleri gezmeyi?
Aha, ben normalde tam tamamlayamadım daha henüz almam gereken dersler var. Sanat tarihi okudum.
Hı hı.
Oradan da bir ilgim vardır işte tarihe, geçmişe, eserlere vesaire. Mısır'a gittik en son. Hem iş hem biraz da öğrenmek, dolaşmak, böyle bir gezmek amacıyla falan. Gizeh antik kentini gezdik. Son gördüğüm yer orasıydı.
Evet, güzelmiş Gizya. Ben görmedim, çok merak ediyorum.
Çok güzeldi, çok güzeldi. Yani bir defa gidip görülmesi gerekiyor. Yani o haşmeti, o tabiatı, o hikayeyi görmekte, bir dokunmakta, şu mesafeden görmekte eğer olanağınız varsa tabii ki iyi olacağını düşünüyorum.
Evet, evet. Evet, gitmek lazım bence de o taraflara.
Aynen öyle.
Peki son olarak son gittiğin müze ya da favori müzen, sergilerini takip ettiğin müzen var mı?
İstanbul Modern'in yenilendi ve galiba orayı bir merak ediyorum. Gitmedim yani cevap olarak.
Evet, yeni binası çok güzel oldu.
Aha, öyledir, doğrudur.
Evet.
De ona gidemedim. Ve o olabilir, cevap olabilir yani.
Evet, evet. Ben de tavsiye ederim. Çok güzel sergileri var. Mutlaka gezmen lazım.
Olur.
Sanat tarihçi olarak da ben çok beğeneceğini düşünüyorum. Çünkü binanın kendisi de güzel, içindeki sergiler de güzel.
Olur, olur. Olur.
Tavsiye ediyoruz.
Sabırsızlıkla.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.